CHP'nin üye kayıt programında alışık olunmadık görüntüler yaşandı. Başörtüsüne özgürlüğe karşı çıkan CHP'nin organizasyonunda kadınların tamamına yakını başörtülü olunca kafalar karıştı. Çünkü kadınlar kendi istekleriyle buraya gelmediklerini söylüyordu. Bugün ne olacak burada diyorum. Vallahi bilmiyoruz ki bakalım. Geldiniz. Her şey hayırlısı. Programın içeriğini biliyor musun? He? Ne olacak programda ne olacak bugün? İyi olacak inşallah olacak. İçinde ne var ne olacak bugün? Bilemeyim burayı Allah bilir. Bilemeyim iyi Allah olacak mi? iyi olur. Otobüsle mi geldiniz? Otobüsle geldim. Kim tuttu otobüsü? Belediye. Organizasyon sonunda işin arka planı gün yüzüne çıktı. Programa otobüslerle getirilen başörtülü kadınların CHP'ye bağlı belediyeler tarafından varoş bölgelerden kömür ve erzak yardımı vaadiyle toplandığı anlaşıldı. Niye geldiniz? Şey, kömür için yani. Kömür falan yok mediler. Kömür almak için mi geldiniz? Ee, yardım para. Kömür için mi? Yoksa? Kömür için diyebilirim yardım için bizler. Size yardım verecek. Evet. Yardım Siz var. abla? Evet aynı bende. Siz ne için geldiniz? Yardım için. Buraya katıldığınız için bir kömür mü verecekler? Evet. Başörtülüleri programa getiren belediye görevlileri de yardım vaadinde bulunduklarını gizlemedi. 250 kişi getirdim. Bir Kahretsin yandan da yardım pozisyonları devam ediyor galiba. Evet, evet kömürlerimiz dağılıyor, erzaklarımız yardım buraya geldik, biz şimdi yardım için geldik. Biz ne, ne yardım ne Aynı kömür galiba. Kömür ne kadar alacaksınız? Valla bilmiyorum ne verilirse. 40 torba. Ha, 40 torba. Evet. <laughs> Programda başörtülü iki kadına rozet takan Deniz Baykalsa yeni üyelerin şahsi çıkarları olmadığını anlattı. Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılan arkadaşlarımın bu kararlarının arkasında kişisel hiçbir hesap yatmıyor. Hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'ne girerek bir alan sevdi etme peşinde değildir. Vatan sevgisiyle, millet sevgisiyle Türkiye aşkıyla yürüyor.